Yüzleşmeye parladı.
Lan camiden çıktım, bu ne? Şşt, burada uyuyatıyor mu lan? Mutlu mu? Orada ne oldu? Boynuna mı? Bunu kim yaptı senin boynuna böyle? Bize patates yapıyor. Kestane yaptık. Yasin Ayanlar bugün tanışma günü. Furkan Güner, Fatih Uzun, Yasin Ayan, Sadi Köseoğlu. Büyük date harbi. Big date. Buradan bütün konular konuşulacak.
Tabii.
Sen izledin mi son videomu benim?
Evet kanka.
Gördün mü Hasan'ları?
Sana saygı duydum bu arada ya.
Nasıl yapmışım, çok iyi.
Harbiden güzel.
Ben izlemedim ya.
Narben öncesi.
Kanka onları koysa hepsini koysa.
Narben öncesi buluşma.
Ha, tabii. Toplantı, bu masada toplantı yapılıyor.
Aynen, gerçekleşmese bile.
Bu arada arkadaşlar Sirayet Müziğin kast ne denir ona? Kıyafetleri basımı. Kıyafet üreticisi. <laughs> Sadece kast ekibi. <laughs>
Kast ekibi.
Arkadaşlar şunun adını unuttuk. Bunun adı ne olduğunu <laughs> nasıl yazarsın seviyoruz.
Ya bu ne oğlum, ben bunu bilmiyorum mesela.
Evet.
Bu ne oğlum?
Böyle gitmiyor muydu?
Uno Game.
Aa doğru, ben oyun yönü dönmüş sandım. Bu kart senin aslında.
Bakayım ben ne var mı?
Çek bence, ilginç bir şey yok. Bu ne oğlum mesela, şunu bir söyle. Şimdi adamın çekeceği kartı ben gördüm mesela yanlış. Otel bu sefer kira 3-4 katına çıkmış.
Evet. Monopoly emlakında birinci günüm ve konuşmam böyle.
15 15 milyon.
15 milyon.
Başta 15 milyon.
Evet. Konuşmam böyle arkadaşlar.
Kanka
Evet. Sade'nin arsaları, Yasin'in, Fatih'in, Furkan iflas edecek birazdan.
Kodes abi, kodes.
Benim otellere baksanıza. <laughs>
Lan para bitti, 400'üne verdim 400.
1, 2, 3 tane otel diktim, daha bunu ev dikmedi.
Tamam oğlum, 1 milyon kalacak.
Ya abi Ankara'nın dikmeni yani.
1 milyon az para mı lan? 1 milyon az para mı?
Oo Sadece kömürleri getir. <laughs>
Tamam hadi 4 milyon alıyorum.
Ömür değil oğlum, pişmiyor ki.
Harbi mi?
Ha.
Gerçi.
Lan beni niye çekiyorsun? Sen de biz kaldık zaten en sona.
Kanka yenilen pehlivan güreşe doymazmış.
Ben yenilmedim ki.
Arkadaşlar <laughs> önümdeki kitabı değerlerine bakar mısınız? Patates soyuyor adam.
Furkan ben yenildim mi kanka?
Adam fakirlikten patates soyuyor. Yenildin kanka.
Ne kanka? Ben yenildim mi kanka?
Hadi gel yiyorsa oynat ha.
Kanka sen yenilmedin.
Oyna, içinden geçeyim.
Tamam gel.
Hadi.
Tamam.
Kanka gözünü seveyim, 12 oldu, 101 oynuyor.
Kanka 3 arsam, 3 arsam, 3 arsam, her yer üçlü. Ne anlatıyorsun ya sen?
Tamam ben de alacağım oradan sarı.
Tuz var mı? Tuz?
Tamam bende sıra al. 3.
Hı?
1, 2, 3 kodese girdim.
Ya bunu tuzla yarak yiyeceğiz.
Oyna şimdi. Hadi oyna şimdi.
Şunu atalım da.
Hadi at.
Öyle değil mi Fatih?
Oyna şimdi.
Bunu tuzla yarak yemeyeceğiz mi?
Dur oğlum. Kaç attı? 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hadi oyna.
Tamam.
Adam gelmiyor sana, anla şunu.
Sen at onu.
Bende sıra değil mi? Dur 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 dur. Sıra bende mi? Tamam çok iyi. 3, 4. Aa ben kodesteyim. Oyna. Devam et. 6, 7, 8, 9. Oyna. Buradasın. Başkadasın. Senin zaten.
Hayır boş orası, al.
Tamam.
Boş orası alıyorum orayı.
Al.
İpotek 1.4 milyon. Al.
Ben demesem saplıyordu sana.
Kaç para?
2, 1.4.
1.4.
Yalnız buradan <laughs> Fatih yenerse seni var ya.
Buradan Fatih gelmesine imkanı yok.
Çamlıca'nın mahya gibi arasına asarım Osman'a basları.
Kanka senin yenme imkanı yok. Daha neyi zorluyorsun?
Ben de anlamadım ki.
Yok kanka köşeyi parselledi şu an.
Yok ben kaybettiğimi düşünmüyorum kanka şu an.
Şuraya otel dikerse gelir.
Kaybettin kanka imkanı. Kanka bak.
Kaybetmedim kanka.
Kanka kaç param var sana bu oyunu kazandırmazsam şerefsizim.
Aa. Oturun lan karşıma ikiniz de.
Ya
Benim
Kapatıyorum.
kazanacağız. Sırf parayı çekmiyor diye efekt verdim.
Ya kanka çekti mi?
Abi bu adam gönüllerin kazan abi.
Çekti mi parayı? 30 milyon çekti mi?
O zaman reis.
Ben kaç para vereceğim Osman'a?
Kanka 7,5 milyon alabilir miyim?
<laughs> Oğlum 7,5 milyon
Arkadaşlar mayın
Baba
para var.
tarlası.
sen kameraya benim için üzülme söyle şimdi artık.
Şuraya.
Osman 3 milyonu kaldı şu an.
Bu oyunun sonuna.
Hayır. Ha 30 milyon çektin değil mi? Tamam geri geldi buradan.
Tamam abi oradan 7,5 geldi işte.
Geri 7,5 milyon şimdi ödeyecek. Evet.
Bende kaç var ki baba?
Kaç var onda?
10-10,5 milyonu kaldı.
Bende 5 milyon var.
5
5 milyon. 5 milyon al, ona al cebi hepsini al.
Tamam 10,5 milyonu kaldı.
5
Tamam.
6
Tamam.
Hadi abi 7 el okey atacağız hadi.
7
6.
Tamam. Kaldı 2 tane yeri.
7 600.
Şş, kaybettim der misin ya?
Daha kaybetmedik ki.
Ya. Evet, 2 tane daha var. Pardon, pardon.
Daha kaybetmedik.
Pardon, pardon. Ya var ya hepinizi yedim oğlum. Seni var ya yedim yedim. Hadi at Serhat.
Aa dur sana 100K veriyorum kanka.
Benim gönüllerden.
Tamam bana 600K veriyorsun. 3 3 6.
Tamam mısın? Ben de sıraydı. Bak atayım şöyle.
Bak.
Ay kaç atmışım ya?
Bunlar 1-3'tü değil mi?
5, 9.
Hı hı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1-3 1-3 2 6. Benim 2,5 borcum vardı.
Oh, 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 oh,
Sana 100K veriyorum.
Benim 2,5 borcum yok.
9 Yeniköy'de aldım.
7 milyon mu?
Oğlum seni bıçaklayacağım çocuk, hadi hadi.
7 milyon. 7 milyon.
Şurayı da aldım.
7 milyon mu? 7,5 mu?
7 milyondu ya.
7,5 milyon.
7,5 milyon.
Evet.
7,5 kanka.
Ortaköy 7,5. Sıra sende, atar mısın?
Sana 100K veriyorum.
Hızlı atar mısın sıra sende? At.
Yasin nerede abi?
4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 10 milyon daha alabilir miyim?
Al kanka 10 milyon.
<laughs> Kaybettik.
Abi sen bana diyorum ki söylesene benim için üzülme şarkıyı söyle abi.
Ben bir oyun oynuyorsam oyun kazanırım. De. Şş. Öde.
Söyle abi şarkıyı benim için üzülme.
101'e gel.
Öde. Öde.
101'e gel.
Öde. Öde.
101'e gel 101'e.
Yasin. Fatih kazandı kanka.
Ama kanka en sonunda ben direndim şimdi ya.
<laughs>
Helal be reis.
Kanka.
Bak ben hiç direndim mi abi?
Kanka buna.
Adam Ümraniye Yaman evleri dikmiş buraya.
<laughs> Kanka dur şöyle yakın çekim.
Bu Cam Park AVM, bu meydan, bu Buyaka.
Kanka durur musun? Durur musun? Yakın çekim yapıyorum. Bak o binamı yıktın. Yakın çekim yapıyorum şu an otellerime.
Çek kardeşim. Al.
Kanka.
Evet, Gülhane'de sabah. Vay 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 vay. Ne haber abi? Evet, bizim kast ekibimiz. Çalışma hayatı, işveren. Bak bak nasıl geliyor. Böyle yani durum.
Evet, şu an tam tamına 12 saat oldu. 12 saattir çalışıyorum. Aa, bitmedi. Çek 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 bitmedi. Bugün 5000 tane fotoğraf çekmişimdir. Çok şükür, hele şükür, bin şükür. Çok şükür, bin şükür. Yarın da var. Woohoo. Bitmiyor. Evet, Ayasofya'nın üst katındayız şu an. Görevli çekim yapıyoruz. Gördüğünüz üzere Ayasofya'nın üst katı açıldı. Aşağısı böyle. Yapılıyor şu an tadilatta. Ay maşallah. Size Ayasofya'da hiç görmediğiniz bir şey göstereyim bakın. Ayasofya'nın Mona Lisa'sıymış. <coughs> Burada şey var. <coughs> Evet. Bir günün daha sonuna geldik arkadaşlar. Ekipman topluyoruz şu an. Ekipman toplantısı. Fatih Mesut Yasin çalışıyor. BM. Bugün hayatıma giren en güzel şeylerden biri.
Eyvallah.
Ali Bey.
Allah razı olsun.
<laughs> Böyle ekipmanlar. Bu kadar.
Ben İngilizce bilmiyorum ama kızlar biliyor diyor.
Yeah? Okay. Oldu üzülme ağla artık, belki de huzur bu. Dursun zaman dursun diyorsun da oyun değil ki yaşamak. Sen inanmasan da bir son var anla, herkese inan. Dursun zaman dursun diyorsun, oyun değil ki yaşamak. Sen inanmasan da bir son var anla, herkese inan.
Evet, selam arkadaşlar. Ne habersiniz? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Osman'ın vlogundayız bugün. Osman'ı izlemeye geldik. Şu an maçtalar. Ben yeni geldim. Koşa koşa geldim. Anca yetişebildim. Saha çok büyük. İnanılmaz büyük. Şu an işte Üsküdar Beylerbeyi Beylerbeyi Sarayı'nda diyeceğim. Beylerbeyi Spor Kulübü'nün sahasında oynanıyor. Ve tribün inanılmaz büyük. Ve saha da büyük. Bakalım bir şeyler çekmeye çalışacağım. Kameram olsaydı belki çekebilirdim. Ama olsun, güzel. Maçı daha izleyemedim. Şu an 0-0 yeni başladı. Aman gol geliyorduk. O yüzden öyle. Bakacağız. Devam edeceğiz şimdi.
İşte Osman şurada arkadaşlar. Top şurada. Osman şurada. Ah be. Olsun Faruk. Yasin mi o? Oy Yasin. Çıkacak mı oradan? Ah be. Oğlum çok <laughs> evet, gördüğünüz gibi yani güzel goldü. Gerçekten güzel. Bir şey diyemiyoruz. Yani güzel oyuna bir şey denmez zaten. Kim olursa olsun ama olsun. Devam ediyorlar şu an. Oldu. Bir şey var. Öyle. Hata çıktılar işte bakalım. Hadi Osman. Yürü lan.
Eren abi.
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey fark ettim. Osmanlıların hoca yok. Teknik direktörü şeyi yok işte. Söyleyemedim. Şu an serbest vuruş. Yani yemin ederim bu ne abi ya? Abi. Kaleci çıkabilir mi? Kaleciyle yer değiştirebilir miyim ben? Yok.
Bize dönüyor, bakıyor biz boşuz. Hayır. Alıyor, diğer tarafa gidiyor. Neden? Biz boşuz ya. Bize atmayacak. Abi niye kolay yapmıyorsunuz ya? Biz oyunumuzu oynayalım, yenilelim. Problem değil ama yani şöyle ben şu adama bakıyorum. Kanka at topu. Atmıyor, dönüyor, gidiyor. Allah Allah. Oğlum burada bir tuhaflık var.
Geç lan. Çok güzel. Hadi. Osman bırakmaz o topu. Olsun.
Metin Kariyer maçı.
Evet hocalarım. Osman'ın vlogundasınız.
Ya Osman çok güzel koşuyor.
Şan.
Çok güzel oynuyor bence.
Hı hı.
Ama daha az koşması lazım bazı yerlerde.
Evet.
Güzel oyunlar yapıyor, yanlış yerde yapıyor. Biraz daha böyle paralel paslara odaklanabilir. Boş yerleri görebilir. Güzel yerlere kaçabilir.
Ya da diagonal düşünebilir.
Hı.
Düşünebilir, yapabilir yani.
Evet. Ki evet.
Ama en takımın en iyisi o. Osman. Net Osman. Takımın en iyisi Osman.
Ki gol atma ihtimalleri var mı? Gördüğünüz gibi şu an korner kullanıyorlar.
Ya şu an pozisyon yok zaten. Pozisyon yok adam akıllı.
Bir de biraz şanssız başladılar.
Önümüzdeki maçlara bakacağız. Şu aşamadan sonra dakika kaç bilmiyorum. Önümüzdeki maçlara bakmaya başladım ben.
Evet. Oynadık ve kaybettik.
Canımız sağ olsun, yapacak bir şey yok.
Evet.
Mücadeleye laf yok.
Adamlar geliyor. Adamlar geliyor. Yine geliyorlar.
Aynen öyle.
Biz atakları gol yiyerek savunuyoruz. <laughs> Ama bak gerçekten defans çok yoruldu. Siyahların defans çok... Ahmet offside'e dikkat et.
Boşa hoca görmüyor zaten.
Çok iyi.
Abi.
Bak işte şey bekliyorum.
Ha, kornere gidiyor sandım.
Burada şey bekliyorum. Ahmet'in şöyle koşmasını, kendini açığa yapıp top gelirse
Ya sen...
Bak bak abinin ayağına bak mesela bak.
ya işte orta alanda pas yapmaması gerekiyor abi. Bu abi biraz da ön planda tutmak gerekiyor. Gerekirse Ahmet'i o tarafta tutup Ahmet'in koşusundan ziyade yatay koşuşa odaklanmamız gerekiyor bence Ahmet'te.
Hakem İban at hakem.
Ted Lasso izlenmiş.
Osman şu an pes etmiş halde.
Bu topun yerinde mi oldu?
Osman offside'desin. Evet şu an Osman'a penaltı sahasında. Hocam ne yapıldı Osman'a?
Hocam Osman'ı şey ya. Yordular Osman'ı, yordu. Kendi takımı da yordu.
Osman iyi çocuktu.
Rakip de yordu. İyi çocuk da yoruldu bugün Osman.
Osman'ı üzdüler, yalnız bıraktılar.
Yalnız bıraktılar.
Osman bugün yalnızdı. Nerede? Şurada. Şu an penaltı.
Osman bugün forvette kaleci yalnızlığı yaşadı.
Evet maalesef. Evet şu an Osman abisine yaslanıyor.
Ya bu hakem çok korkak adam ya.
Hadi Faruk. Atla şunu.
Ver artık pas. Vur! Bu arada
<laughs> Herkes atamıyor.
Herkes atamıyor. Geçen hafta aynı golü attı da Ahmet.
şey
Dur dur geliyor.
Evet. Emin Bey. <laughs> Ne oldu?
Kanka vlog olduğu için küfür etmeyeceğim ya.
Ben ettim vallahi bir sürü.
Ettin mi? Kanka. Ya böyle değil ama. Gerçekten inanılmaz rezalet bu oyun. İnanılmaz rotasyon kadro. Geçen hafta da Osman birkaç arkadaşını getirdi ama muazzam rotasyon oldu. Çünkü orta saha çok iyiydi. Dolayısıyla ben de kanatta oynayabildim. Bek oynamadım.
Evet, gördük seni.
Evet, bu maç gördüğün gibi bekteydim.
Olsun, iyi maçtı. İyi maçtı.
Evet, sağ bek olarak çağrılmadım ama sağ bek oynadık. Yapacak bir şey yok. Yani oynadık, yenildik.
Oynadık.
İyi yenildik.
Önümüzdeki maçlara bakacağız diyorsunuz.
Ya ben de bakamayacağız, bilmiyorum yani. <laughs> Onu zaman gösterecek, yapacak bir şey yok.
<laughs> Olsun. Çok teşekkür ederiz.
Buraya da mı var?
Buraya da bakabilirsiniz.
Buraya da var. Senin hafıza şey olmasın ya.
Evet.
Abi.
Vlog çekiyor kanka.
<laughs>
Ben böyle bir emlakçı çocuk görmedim ya.
4, 5, 6, 7.
Ben böyle gol çocuk görmedim ya.
Arkadaşlar Monopoly oynuyoruz.
Her yendiğimde böyle özür dilerim.
<laughs> Fatih az önce iflas etti.
Ya ben
Sonra da Emin etti. Bu arada oyunda arkadaşlar kanka oyuna kaç yer var? Bir saysana. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19, 20, 20, 22 yer var. 22'si de ben.
Yani bayağı iyi.
<laughs> Ama Emin ilk oyunuydu.
Bayağı iyi oyun.
Güzel bence.
Yani ilk oyun bence iyi.
Bence iyiydi.
Oyun iyiymiş yani.
Saat 5 oldu gecenin 5'i.
sen kanka çok ön yargılı davrandın oyuna.
Ne?
Sen çok ön yargılı davrandın oyuna. Ya Monopoly.
Bazen ön yargılı davranıyorsun.
Ya masa oyunları biraz IQ'suz oyun, insanlarla çekilmiyor.
Kime?
Özür dilerim.
Daha iyi ya.
<laughs> Ya öyle gitti bu.
Hep öyle insanlar denk gelmiş. IQ'suz, o yüzden zevk almayacağını düşünüyorum.
Bugün zevkliydi. Ben çok keyif aldım.
Aynen, keyifliydi. Sen keyif aldın mı?
<laughs>
Sen keyif almışsın gibi.
Yağlı yağlı.
Kanka bu arada arkadaşlar yanlış anlamayın. Bu banka benim para var şurada. <laughs>
Evet.
Güzel espriydi.
Güzel.
Evet, ikinci oyuna başlıyoruz.
Şuna veriyorum.
Birazdan şöyle aynı durumu görmek üzere.